Merhaba Baby Mulinklerim. Bugün sizlerle aespa'nın yakın zamanda çıkardığı Next Level şarkısı ile alakalı konuşacağız. Hadi başlayalım. Direkt konuya geçeceğim. Ben öğrendiğimde çok şaşırdım. Aespa Next Level şarkısının orijinali ünlü Amerikan filmi Hızlı ve Öfkeli filminin şarkısıymış. Aespa'nın Next Level şarkısı remake'miş. Yani Hızlı ve Öfkeli filminin şarkısını satın alıp değişiklikler yapmışlar, eklemeler yapıp bazı sözlerini değiştirmişler. Ben zaten şarkıyı beğenmiştim ama sanırım çoğu kişi beğenmemiş. İki ayrı şarkıyı birleştirmişler gibi olmuş diyorlar ki bence haklılar da. Ama ben yine de beğendim. Videonun sonuna telif yememek için çok az bir kısmını koyacağım. Diyeceklerim bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
It out, check it out. I'm hot just like a sauna, New York to California. Too hot, too hot.